Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Twitter'da karşıma çıkan bir vakayı inceleyeceğiz. Anonim birisi tarafından paylaşılmış. Kariyer ve aşk arasındaki ilişkiyi inceleyebilmek için önemli bir vaka ve çıkarılacak güzel dersler olduğundan bu bölümde bu vakayı ele almaya karar verdim. Hazırsanız başlayalım. Abimiz şöyle demiş. 3 yıllık neredeyse mükemmel giden bir ilişkim vardı. Ailelerle tanışma aşamasına geldik ve en son evlilik muhabbetleri yapılmaya başlandı. Bu süreç içerisinde kız arkadaşım yurt dışında çok istediği bir üniversitenin PhD programı için kabul aldı. Yurt dışında eğitim mevzusu ortaya çıkınca evlilik planını ertelemek istediğini söyledi. <laughs> Ne kadar tesadüf değil mi? Gel evlenelim, beraber oraya gidelim, beraber evimizi kuralım. Seni seviyorum, sensiz yaşayamam. Senden uzakta yaşayacak olmanın acısına katlanamam. Yok. Onun yerine PhD teklifi kabul olunduğu andan itibaren biz bu evliliği erteleyelim var. Bakalım sonra neler olmuş. Başta anlayışla karşıladım ama bu süreçte aramıza anlamsız bir soğukluk girdi. Ben de evliliğin eğitim sürecine engel olmayacağını, isterse Türkiye'deki işimi bırakıp onunla yurt dışına gelebileceğimi, birlikte olursak yurt dışındaki yaşama alışma sürecimizin daha kolay olacağını vesaire söyleyerek evlilik teklifini tekrar gündeme getirdim. Tamam, iyi güzel yapmışsın ama bu teklifi en başında onun getirmesi gerekirdi. Onun böyle bir teklifle gelmeyip aksine evliliği ertelemeyi istediğini söylemesi artık seninle evlenmek istemediğini ve bu PhD meselesinin sadece bir bahane olduğunun açık ve net bir göstergesi. Gerçi bu abimiz burada ne iş yaptığını vesaire falan yazmamış ama düşünün, bir yurt dışının muhtemelen prestijli bir üniversitesinde PhD programına davet ediliyorsunuz. Orada kim bilir nasıl adamlarla tanışacak, nasıl insanlarla ilişkiler kuracak ve belki de şu an sahip olduğu ve ilişki içerisinde olduğu adamdan çok daha iyi adamlara ulaşabilecek. Evet, tipik bir daldan dala atlama dinamiğiyle karşı karşıyayız. Birçok kez söylediğimiz üzere kadınlar hipergamik varlıklardır. Yani etraflarında bulunan seçenekleri arasındaki en iyi erkekle birlikte olmak isterler. Bu örnekte ele aldığımız kadın bu adamla 3 sene boyunca birlikteydi. Çünkü bu kadının sahip olabileceği en iyi seçenek bu adamdı. Fakat sonra ne oldu? Üniversiteden çok istediği bir üniversitenin PhD programı için kabul aldı. Bu ne demek? Kadının dünyası değişti. Bu teklifi almadan önce yaşadığı dünyada sahip olabileceği en iyi seçenek şu an ilişki içinde olduğu adamken artık bu teklifi aldıktan sonra yeni bir dünyaya ulaştı. Yeni bir network'e, yeni bir ortama.
Yeni ihtimallere. Ve bu teklifi aldığı andan itibaren kadının beyninde soru işaretleri şimşek çakmaya başladı. Acaba daha iyisini yapabilir miyim? Acaba daha iyisini bulabilir miyim? Ya evlenirsek ve oraya gidersek ve ya onu aldatırsam ya başka bir şey olursa en iyisi ben bu evliliği bitireyim ve ona da haksızlık yapmış olmayayım gibi düşüncelerle muhtemelen hipergamik beklentilerini rasyonelleştirerek bu adamcağızdan ayrıldı. İşte hipergami tam olarak böyle bir şey arkadaşlar. Kadınlar ulaşabilecekleri en iyi erkekle birlikte olmak isterler ve şu an sahip oldukları erkekten daha iyi bir erkeğe ulaşabileceklerine dair içlerinde en ufak bir şüphe dahi varsa bu şüpheyi mutlaka değerlendirirler ve karşıdaki çimenler daha da yeşil mi diye mutlaka gider bakarlar. Buradaki ablamız da evlenmenin arifesinde hayatıyla ilgili oldukça önemli bir karar almış, bir ikilemde kalmış. 3 yıldır birlikte olduğu, arkadaşın deyimiyle neredeyse mükemmel giden ama kadın tarafından muhtemelen birçok sorunun olduğu, ailelerin tanışma aşamasına geldiği, bu kadar ilerlemiş bir ilişkiyi ya evliliğe taşıyacaktı ya da evlenmeden önce son dakika aldığı fırsatı kullanarak karşıdaki çimenler daha da yeşil mi diye gidip bakacaktı. İşte bu ablamızın bu abimizi gittiği yerde yanında istememesinin nedeni de tam olarak bu. Oraya gidip şu an birlikte olduğu adamdan daha iyi bir adam bulabilecek mi ona bakmak istiyor ve bunu özgürce yapmak istiyor. Bunu kıskanç bir erkeğin pençesi altında kısıtlanmadan yapmak istiyor ve en önemlisi bunu utanç duygusu duymadan yapmak istiyor. Eğer o erkekle birlikte oraya gitseydi utanma duygusunu başından sağmadan, utançtan kurtulamadan bu işi yapamayacaktı. O yüzden adam evlilik planını ertelemek istediğini söyledi. Ama tabii ki adamdan ayrılmadı. Ne yaptı? Muhtemelen biraz daha zamana ihtiyacım var. Bekleyelim, laga luga falan filan. Çünkü arkadaşlar kadın daldan dala atlayacakken atlayacağı dalın sağlam olduğundan emin olmadan tutunduğu dalı bırakmaz. Bu yüzden hem evliliği erteleyerek kendisine özgürlük sağlamak istedi hem de adamdan ayrılmayarak onu cepte ve köşede tutarak güvenli dalını korumak istedi. Bakalım abimiz onunla gelmeyi teklif ettikten sonra neler olmuş? Ne demiş? Evlilik planını ertelemek istediğini söyledi. Başta anlayışla karşıladım ama bu süreçte aramıza anlamsız bir soğukluk girdi. Ben de evliliğin eğitim sürecine engel olmayacağını, isterse Türkiye'deki işimi bırakıp onunla yurt dışına gelebileceğimi, birlikte olursak yurt dışındaki yaşama alışma sürecimizin daha kolay olacağını vesaire söyleyerek evlilik teklifini tekrar gündeme getirdim. Ama sert bir tepki alarak anlayışsız olmakla suçlandım. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır.
Şimdi kendisi yaklaşık 3 aydır yurt dışında ve gördüğüm kadarıyla gayet mutlu. Bizim ilişkimiz ise hızlı bir şekilde sevgili aşamasından arkadaşlık konumuna düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tam da dediğim gibi olmuş. Bu kadın bu adamı gerçekten sevseydi, o adamın da mutlaka kendisiyle birlikte gideceği ülkeye gelmesini isterdi. Ve hatta ve hatta bu kadın bu adamı gerçekten sevseydi, eğer bu adam o ülkeye gidemeyecek olsaydı bu teklifi en başından reddederdi. Bakın şu anda söyleyeceğim şeyler evlenme sürecinde olan ve evlenmek isteyen bütün erkeklerin kulağına küpe olsun. Evlenmek isteyen kadınlar vardır ve sizinle evlenmek isteyen kadınlar vardır. Evlenmek isteyen kadınların kiminle evleneceği çok da önemli değildir. İsteklerini ve beklentilerini karşılayabilecek herhangi bir erkek onlar için ideal bir koca olabilir. Önemli değildir, fark etmez. Ama sizinle evlenmek isteyen bir kadın sizden başka bir erkekle kendisini hayal edemez. Sizden başka bir ortamda, sizden başka bir ülkede kendisini hayal edemez. Sizden uzakta bir hayatta kendisini hayal edemez. Sizinle evlenmek, sizinle birlikte olmak, sizinle çocuk yapmak, hayatının sonuna kadar sizinle yaşamak, günlerini sizinle geçirmek, beraber anılar biriktirmek ve bir yastıkta kocamak onun birincil önceliğidir ve hiçbir şeyin bu önceliğe zarara uğratmasına izin vermez. Sizinle evlenmek isteyen bir kadın her koşul ve şartta sizinle kalmayı tercih edecektir. Ondan ayrıl sana 1 milyar dolar verelim deseler tereddüt etmeden bunu reddedecektir. Sizinle gerçekten evlenmek isteyen kadın sizinle olan ilişkisini riske atacak hiçbir davranışta bulunmayacak. İşte gerçek arzu ile müzakere edilen arzu arasındaki fark budur. Bu kadın bu adamı gerçekten sevmiyor. Bu kadın bu adama gerçekten arzu duymuyor. Üniversiteden PhD teklifini aldığı andan itibaren evliliği ertelemek istediğini söylediğinde bunu zaten açıkça gösteriyor. Sen benim birincil önceliğim değilsin. Benim hayatımda ilgilenmek istediğim başka şeyler var. Ve seninle birlikte olmamız, evlenmemiz o kadar da önemli değil. Ve sen olmazsan bir başkası olur diyor. Arkadaşlar, birlikte olduğunuz kadının birincil önceliği olmak dışında bir konumu kendinize layık görmeyin. Eğer birlikte olduğunuz kadının sizden daha önemli öncelikleri varsa bırakın onu özgürleştirin, bu önceliklerinin peşinden gitsin. Siz de sizi birincil önceliğinden daha önemsiz görmeyecek bir kadınla birlikte olun. Dışarıda sırf sizinle birlikte olabilmek için milyonlarca PhD teklifini reddedebilecek kadınlar var. Dışarıda sizinle birlikte olabilmek için her zorluğun üstesinden gelebilecek, iyi günde kötü günde size destek olabilecek, hastalıkta ve sağlıkta yanınızda durabilecek kadınlar var. Ama siz bir kadının birincil önceliği dışında bir şey olmayı kabul ettiğiniz an kendinizi değersizleştiriyorsunuz. Birlikte olduğunuz kadının sizinle olmaktan daha önemli öncelikleri olmasına rağmen onunla kalmayı tercih ederek Kendinizi değersizleştiriyorsunuz. Yurt dışına hayallerinin peşinden koşmaya gitmiş ve karşı tarafta çimenler daha da yeşil mi diye kontrol etmeye gitmiş bir kadını dünyanın öbür ucunda uslu bir beta gibi dönmesini bekleyerek kendinizi değersizleştiriyorsunuz. Bu kadının bu adamdan uzaklaşmak istemesi aslında bu adama bilmesi gereken her şeyi söylüyor. Ben seninle birlikte olmak istemiyorum. Sen benim birincil önceliğim değilsin. Ben şimdi gidiyorum. Başka bir üniversitede, başka bir ülkede hayallerimin peşinden koşacağım, PhD yapacağım ve belki de sen farkında olmadan başka elemanlarla takılacağım ve döndüğümde eğer hala burada olursan belki evleniriz. Kadının tavırı aynen bu. Tamam, kadınlar özgürler, özgür bir bireyler, istediklerini yapabilirler ve siz de onları engellememelisiniz ama bir insanın sizi değersizleştirmesine izin vermeyin. Bir insan sizi değersizleştiriyor olmasına rağmen onun hayatında kalarak bu değersizleştirilmeyi kabul etmeyin. Bunu yaptığınızda da birlikte olacağınız kadının size saygı duyacağını sanmayın. Bu adamın kadın yurt dışına gittikten 3 ay sonra evlenilecek konumdan, sevgililik konumundan arkadaşlık konumuna düşmesinin sebebi bu. Çünkü bu konumda saygı duyulmayı hak eden bir erkek bu kadına hayatında başarılar diler ve defterini kapatarak yoluna devam ederdi. Ama peki bu abimiz ne yapmış? Ben hala çok aşığım diyor ve bu hızlı değişimi kabullenmekte zorlanıyorum. Ama sanırım o kafasında bazı şeyleri çoktan bitirmiş. Evet arkadaşlar, önceki bölümlerde de söylemiştim. Kadınlar ve erkeklerin ilişkileri bitirme şekli tamamen farklıdır. Erkekler ilişkileri önce resmiyette bitirirler, ondan sonra kalplerinde bitirmeye çalışırlarken kadınlar ilişkileri önce kalplerinde bitirirler, ondan sonra resmiyette bitirmeye çalışırlar. Ve bunu yapmakta da hiç zorlanmazlar çünkü kalplerinde çoktan bitirmişlerdir ve artık o insanın hiçbir değeri yoktur. Seni artık bir arkadaş olarak görüyorum lafları da tamamen bundandır. Sanırım son olarak ilişkimiz biraz muallakta kaldı. İki taraf da o bitirici adımı atmıyor. Abicim, kız bitirici adımı atmış, daha ne yapsın? Seninle birlikte olmak istemediğini göstermek için daha ne yapsın? Yeter git artık, seni istemiyorum, çık git hayatımdan demesini mi bekliyorsun? Onu demeyecek. Kadınlardan böyle davranmalarını beklemeyin. Çünkü senin olur da orada takıldığı adamlarla hiçbir şey yürümezse Türkiye'ye geri döndüğünde uslu bir beta gibi onu beklediğinden emin olmak istiyor. Bu yüzden köşende oturduğunu ve uslu bir şekilde onu beklediğinden emin olabilmek için ara sıra sana ilgi kırıntıları atıyor ama o bitirici adımı asla atmayacak. Ve bunun suçlusu da sensin çünkü kendini bu konuma sen sokuyorsun. Çoğu erkek bu durumda kadına kızıyor. İşte onuru olsaydı ilişkiyi bitirirdi, kalleşlik yapmış falan filan. Hayır arkadaşlar, kadın o.
Doğasının gereğini yapıyor. Birlikte olduğunuz kadın ne kadar ahlaklı bir kadın olursa olsun, siz o kadının sizi ayak paspası yapmasına izin verdiğiniz andan itibaren size her şeyi yapabilir. Dünyanın en iyi, en ahlaklı, en feminen, en saygılı, en hanım hanımcık, her şeyin en iyisi olan bir kadını al, ilişkide hiçbir omurgası olmayan, ilişkilerde erkek gibi davranamayan bir erkeğin yanına koy. Birkaç ay içerisinde o kadın Meryem Ana'nın feminenliğinden en azılı feministe dönüşür. Bu yüzden ne diyoruz? Kadınların ne söylediğine değil ne yaptığına bakın. Bu kadının davranışları sana ne söylüyor? 3 yıldır birlikteymişsiniz. Evlenmenin arifesinde yurt dışında bir üniversiteye PhD okumaya gidiyor. Seninle olan evliliğini ertelemek istediğini söylüyor. Sen yurt dışında onunla birlikte olmak istediğini ve beraber yaşamanız gerektiğini söylüyorsun. Seni anlayışsız olmakla suçluyor. Muhtemelen dışarıyı geziyor, tozuyor, fotoğraflar atıyor. Sevgililikten arkadaşlığa düşürüyor rütbeni. Sana artık seni arkadaşın olarak gördüğünü söylüyor. Bu kadının bütün bu davranışları sana ne söylüyor? Artık istenmediğini anlayabilmek için bundan daha açık ne söyleyebilir kadın sana? Evet, adam akıllı karşına gelip Ahmet olmuyor artık ayrılmak istiyorum. Çünkü senden daha iyisini bulabileceğime inanıyorum vesaire falan deseydi belki daha delikanlıca olurdu, daha iyi olurdu. Ama bunu yapmayacak. Yapmamış, yapmazlar da. Neden? Çünkü erkeklerden ayrılmak kadınlar için zor. Ve açıkçası sizin bunu iyi bir şekilde karşılayamayacağınıza inanıyorlar. Ve bu ayrılığı gerçekleştirmenin oluşturacağı büyük negatif duygusal yükle uğraşmak istemiyorlar. Bu şekilde ayrılmak onun için daha kolay. Açıkçası böyle davranarak sizin de onun tarafından artık istenmediğinizi anlayıp çekip gideceğinizi bekliyorlar. Ama bu adamlar kendilerine köpek çekildikçe daha da kalıyorlar. Bakalım ne demiş son olarak? İlişkimiz biraz muallakta kaldı. İki taraf da o bitirici adımı atmıyor ve sanırım ben içten içe hala bir umut besliyorum. Çünkü 3 yılın bu kadar kolay silinebileceğini kabul etmek istemiyorum. Ama siliniyor işte. Silinmiş işte. Kızın yaptıklarına baksana. Demek ki o 3 yıla rağmen bütün bunları yapabiliyorsa demek ki 3 yıl bu kadar kolay bir şekilde silinebiliyormuş. O zaman soru şu. Aranızdaki 3 yılı bu kadar kolay bir şekilde silip atan bir kadını sen neden hala bekliyorsun? Neden bu kadar onursuzca bir şey yaparak kendini bu kadar değersizleştiriyorsun? Kendine neden bu saygısızlığı mazur görüyorsun? Ve nasıl bir adım atmam gerektiği konusunda çok kararsızım diye bitirmiş. Yani bu podcast'in sana ulaşacağını hiç zannetmiyorum ama gerçi bunun ne zaman yazıldığı da belli değil. Belki üzerinden yıllar geçmiştir ama bu işin nasıl biteceği belli. Her yerden engelliyorsun. Açıklama yapmana bile gerek yok. Ya da ben bizden olmayacağına karar verdim, kendine iyi bak deyip çıkıp gidiyorsun.
Bu kadını tamamen hayatından çıkarıyorsun. Hiçbir şekilde ondan sana, senden ona bir bilgi akışının olmasına izin vermiyorsun ve hayatına bakıyorsun. Sana bu kadından daha çok değer verecek, senin değerini bilecek, seni hayatının birincil önceliğine koyacak bir kadınla birlikte oluyorsun. Ve bir daha kimsenin seni böyle ayak paspası yapmasına izin vermiyorsun. Yapılacak şeyler bunlar ve bu çok basit. İşte bu yüzden arkadaşlar, kadınların söylediklerine değil yaptıklarına bakmanız çok önemli. Erkeklerin kendilerini bu durumda bulmalarının ve kafa karışıklığı yaşamalarının sebebi de tam olarak bu. Kadın ilişkiyi önce kalbinde bitiriyor ve bununla ilgili hiçbir şey çaktırmıyor. Sorulduğunda sorun mu var, neden böylesin dediğinde gönderiliyor bir şekilde, yalanlar söyleniyor. Seni çok seviyorumlar, seninle birlikte olmak istiyorumlar, sensiz yaşayamamlar. Ondan sonra kadın her şeyi kalbinde bitirmeyi tamamen başardığında birden buz gibi soğuk bir şeye dönüşüyor ve siz neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Böylelikle kadın duygusal yatırım yapmayı tamamen bırakıyor. Aranızdaki duygusal yatırım alışverişi tamamen sonlanıyor. Siz de bu kadından duygusal yatırım almaya alıştığınız için o yatırımın kesildiğini gördüğünde daha fazla alırım ve belki de bunları telafi ederim diye daha fazla yatırım yapmaya başlıyorsunuz. Siz daha fazla yatırım yapmaya başladıkça o yatırım yapmaktan daha da uzaklaşıyor ve böylece belki kurtarılabilme ihtimali olan bir ilişkiyi daha fazla hızlı bir şekilde mahvediyorsunuz. Çünkü kadına sizi kaybettiğini anlayabilme fırsatı göstermiyorsunuz ve böylelikle sizin ezik, muhtaç, opsiyonsuz ve tercih edilmeyen bir erkek olduğunuzu ve sizi bırakmakla doğru bir karar aldığını daha iyi bir şekilde içselleştiriyor. Bunu anlayabilmek için arkadaşlar, kadınların söylediklerine değil davranışlarına bakacaksınız. Eğer sizi birincil önceliğine artık koymadığını gösteren davranışlarda bulunuyorsa, bunun artık onun sizi eskisi kadar sevmediği anlamına geldiğini fark edeceksiniz. Ve siz de ilgi seviyenizi bu kadının ilgi seviyesine orantılı bir şekilde dengeleyeceksiniz. O kendisini sizden geri çektiğinde onu geri getirmek için daha fazla yanına yaklaşmayacaksınız, siz de geri çekileceksiniz. Kısacası bu kadın zaten ayrılmak istiyormuş, bu PhD meselesi bir bahane olmuş. Zaten kadınlar ayrılmak istediklerinde sundukları sebepler her zaman bahanelerdir arkadaşlar. Asıl sebep ise şudur. Ben artık seni arzulamıyorum. Sen artık benim için çekici bir erkek değilsin ve senden daha iyisini bulabileceğime inanıyorum. Bu gerçeğin ne kadar erken farkına varırsanız sağlıklı ilişkiler kurma ihtimalini de o kadar iyi bir şekilde arttırırsınız. Çünkü bu durumun bir daha yaşanmasına asla izin vermezsiniz. Bu durum yaşanırsa da o kadar etkilenmezsiniz. Çünkü kadınları anlıyor olursunuz. Ama hatalarını, eksikliklerini ve zayıflıklarını anlamak çoğu erkeğin işine gelmiyor. Bundan dolayı başka bahanelere sığınmaya çalışıyorlar. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bu abimiz gibi olmayın.
Eğer birlikte olduğunuz kadın kariyerine sizinle olan ilişkisinden daha fazla öncelik gösteriyorsa bu siz birlikte olduğunuz kadının ilk önceliği değilsiniz demektir. Hele böyle bir kararı evlilik konuşmalarından sonra alıyorsa bu işi kafasında çoktan bitirmiştir. Sizi birincil önceliği olarak görmeyen bir kadını kendinize layık görmeyin. Bu arkadaş şanslıymış, Allah kurtarmış, geri alınmayacak bir hatanın ucundan kıyısından dönmüş. Eğer siz de bu arkadaşla benzer bir durumu yaşadıysanız bu vaka analizinden ders alın ve bir daha kendinizi bu duruma koymayın. Kimsenin sizi yedeğe koymasına izin vermeyin. Sizi birincil önceliği yapmayan birisiyle birlikte olmayın arkadaşlar. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu tarz bölümlerin gelmesini istiyorsanız podcast'imizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.